Set içeriği TV standı, konsol ve orta sehpadan oluşmaktadır. Ürünümüz 18 mm kalınlığında 1. sınıf E1 kaliteli melamin yonga levhadan üretilmiştir. Kapaklarda yavaşlatıcı menteşe sistemi bulunmaktadır. Setimizin kapak bölümleri mdf malzeme üzerine CNC tezgahlarında işlemden geçirilip PVC membran kaplama yapılmıştır. Ayaklarında metalik görünümlü plastik malzeme kullanılmıştır. Ayrıca şöminesi uzaktan kumanda ile kontrol edilebilmekte ve kapatıldığında siyah cam görünümü sunmaktadır. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 28 ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.